Selam millet. Evet, bildiğiniz gibi artık fullenler bitti gibi bir şey yani kalmadı. Bir dahaki hafta bir tane yapmayı planlıyorum. Ondan sonra çok çok nadir gelecek. Çünkü hepsinin güncel halini çektik. Bitirdik abi. Şimdi bir önceki ağır tank videolarında şöyle diyordunuz. Abi ağır tank diyorsun, çakma ağırlarla oynuyorsun. E beş, V Z yüz on üç, iki yüz on beş B, çift M K altı, E M X elli B, bunlar ağır değil diyorsun. Bize has ağırlarla oyna diye, daha doğrusu video çekin diye yazmıştınız. Bugün bunlarla karşı karşıyayız. Birazdan e, üçü bir arada, yani hangisinin hangi özellikleri var, hangisini tercih edersiniz gibisinden yorumlarımı sona saklayacağım. E, başta birazcık oynayalım. Maç içerisinde neler yapıyoruz? Tankların genel özellikleri ne? Hala iş yapıyorlar mı? Şimdi ben sürekli e, videolarda değil de daha çok e, canlı yayınlarda söylüyorum. Çünkü canlı yayınlarda özellikle insanlar benim oynamadığım, oynamayı sevmediğim tankları istek olarak atıyorlar bana. Yak E yüzünden tut, E yüzüne, T doksan beşine, bilmem nesine falan filan. Ben de e, her zaman olmasa da arada alıyorum. Ee, <clears throat> şöyle bir şey var. Bu tanklarla niye oynamıyorum? Niye tercih etmiyorum? T doksan beşte e, Tortoise tamamen farklı bir olay zaten. Onlardan bahsetmeme gerek yok. Mesela E yüz, V K yetmiş iki, V K doksan, e, MAUS. Başka var mı bunların benzeri? Yani şimdi bu tanklar, dediğim gibi bunları daha önce Türkçe'nin çok fazla söyledim ama videoda söylediğimi hatırlamıyorum. Bu tanklar harita seçen tanklar arkadaşlar. Ben harita seçen tankı sevmiyorum. Sevmeyeceğim de hiçbir zaman, hiçbir zaman tercihim olmayacak. Yani ben bu tankları kasmayacak mıyım? Zamanında kasmadım mı? Kastım tabii ki. Çeşitlilik sonucunda günde beş tane E beş oynarsam bir tane de yüz atardım her zaman. Ee, ama dediğim gibi tercih sebebim hiçbir şey olma, yani hiçbir zaman olmaz. Bu e, bugünkü üç tank, bunlara artı olarak V K doksan Premium versiyonunu da e, alabilirim. Başka var mı şöyle bakacağım. Çok harita seçen tanklara bakıyorum. Ee, başka yok arkadaşlar. Sadece bunlar. Hatta premium versiyonunu saymazsak, V K doksan sıfır biri saymazsak sadece bu üçü. Bu üç tane denilen tank arkadaşlar deli gibi harita seçiyor. Ee, ağır tank haritası olacak. Yani medium, medium haritalarının da bazılarında iş yapabiliyor ama birçoğunda yapamıyorsunuz gerçekten. Ne yaparsınız? Şimdi genel olarak e, bu oyunda her zaman noob'lar var. Olmaya da devam edecek. E, E yüz, MAUS, V K gibi tankları birçok haritada medium tarafına götüremezsiniz. Götürürsün, yeterli iş yapamazsın arkadaşlar. Bu yüzden e, yani belki Himmelsdorf'u e, eksi olarak saymayabiliriz. E, onu da götürebilirsiniz yukarıya. Bunda da çok fazla vakit kaybedeceksiniz. Her neyse. E, bu tanklarla abicim klasik e, karşında illa dediğim gibi ağır tank tarafından gittiğinizde illa karşınızda e, oyunu bilmeyen, her zaman doğduğu yerden gitmeye odaklı bir tip olacak. Bu adamlara karşı damage'inizi yapacaksınız ama sallıyorum karşıda iyi oyuncular var.
Yani med tarafını, takım olarak med tarafını kullanıyor. Bu sefer sen ne yapmış olacaksın? Bütün haritayı böyle gezmiş olacaksın. Takımın ölürken e, sen en sonunda gelmiş olacaksın. Sen geldiğinde de maç artık altı iki mi dersin? altı üç mi dersin? bire beş mi dersin? Bu civarda bir şey kalmış olacak. E, ama bu sayacağım üç tank haricindeki diğer hiçbir tankta bu sorunu yaşamazsınız. I S yedisinden tut I S dördüne, V Z yüz on üçüne, E beşine, E M X elli B'sine, T L yedisine. E, bunların hepsini med tarafında oynayabilirsiniz. Bunların hepsi, hepsinde e, istediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Bir şekilde iş yapıyor ama bunlar ağır, hantal ve büyük tanklar olarak e, genel olarak e, yüzde doksan oranında söyleyeyim, ağır tank tarafında oynamak durumundasınız. Diğer tarafta gittiğiniz zamanlarda e, potansiyelinizin belki de sadece yüzde yirmisini, yüzde otuzunu kullanabileceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden hiçbir zaman tercih etmeyeceğim. Hiçbir zaman sevmiyorum. Hiçbir zaman ilk tercihim olmayacak bu MAUS E yüz ve V K yetmiş iki sıfır bir. Bu demek değildir bu tanklarla güzel maçlarınız olmayacak. Tabii ki olacak. yedi K, sekiz K gelmeye devam ediyor bu tarz maçlar. Ee, yani bu <clears throat> tanklara kötü demiyorum. E, sadece benim, sadece benim değil, birçok insanın tercihi değil. Birçok iyi oyuncunun tercihi değil. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Adam normal bir sıradan bir oyuncu. Adam, adam diyecek ki şimdi yazacak abi sen yanılıyorsun. E yüz şöyle tank, böyle tank, böyle tank. Adamın win rate'ine bakacağım, e, damage'ine bakacağım. E yüzde iki bin iki yüzde oynamış, iki bin üç yüzde oynamış. Senin için e, bu tank güzel olabilir. Ama e, beni e, şey dışını bırakalım. Yani kendimden bahsetmeyeyim. Herhangi bir tane böyle e, seviye on tanklarla üç bin yüz, üç bin iki yüz damage'lerle e, oynayan herhangi bir arkadaşınıza sorun. İlla ki vardır klanınızda. Yani dediğim gibi e, sadece benim görüşlerimi ele almayın. Başkalarını da sorun. Adama de abi E yüz mü abi veya yanında arkadaşın da olabilir. E yüz mü tercih edersin? E beş mi tercih edersin? V K yetmiş iki mi tercih edersin? E M X elli B mi tercih edersin? MAUS mu tercih edersin? V Z yüz on üç mü tercih edersin? E, hepsinin tek yanıtı e, bu tanklar olmayacak arkadaşlar. Hepsinin. E, bu yüzden aklınızda olsun. Ben e, yanlış anlamayın. Tankları kötülemek için şey yapmak için demiyorum. E, bu tankların hepsi benim eski hesabımda vardı. Mouse'undan tut V K yetmiş ikisinin hepsiyle oynuyordum abi. E, sonucunda sadece çok fazla tercih etmiyordum. Ama aklınızda olsun. Yani e, bunu bilmeniz açısından söylüyorum. Yani bu tanklar harita seçen tanklar. E, bu tanklarla her haritada e, istediğiniz duruma tankı sokup güzel bir şekilde damage yapamazsınız. Elinizden geleni yaparsınız ama diğer bahsettiğim ağır tankların tamamı, neredeyse tamamı diyeyim hatta, e, harita seçmez arkadaşlar. Her türlü haritada her türlü işi yaparsınız. Bu sadece ağır tank olarak değil, T D olarak da var. Yani harita seçen T D'ler de var. Belki onun da bir versiyonunu çekerim ama bugünkü amacım E yüz, MAUS veya V K'ya bok atmak değildi aslında. E, sadece tanklarla böyle genel olarak e, neden az tercih ettiğimi e, söylemekti sizlere. Çünkü bazıları çok var. Niye bu tankları oynamıyorsun? Niye bu tanklar e, listende değil? E, en sevdiğin ağır tanklar arasında niye E yüz yok gibisinden sorular soruluyordu. Bunlara bir cevap olması açısından söylüyordum. Ben tank, harita seçen tankı hiçbir zaman tercih etmem arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Bu tanklar e, elinizde var mı? Muhtemelen E yüz çoğu kişinin elinde vardır. Yani gerçekten e, oyunda kült olmuş tanklardan bir tanesi.
Şimdi bu e, tanklar arasında dediğim gibi E yüz benim e, V K yetmiş ikiye göre ve Maus'a göre daha fazla tercih ettiğim, daha fazla beğendiğim tank açıkçası. E, niye? Bir de şöyle bir şey var bakın. Bu konuya girmeden önce şunu da söyleyeyim. E, E yüz gerçekten var ya, iyi oyuncunun elinde bile adam ne yaparsa yapsın çatır çutur deliniyor. Zannediyorlar ki E yüz zırhlı bir tank. Değil abi. E yüz noob'lara karşı zırhlı bir tank. Yani karşınıza bir adam gelsin, istediğin kadar tarete açı ver. İstediğin kadar ver abi. Bir taraflarını yırt, o adam seni gold mermiye çekip taretinin yanından, alttaki köşeden, üstteki köşeden bir yerden deler. Ee, ama aynı şey I S dörtte, I S yedide falan da filan da e, bu kadar E yüzdeki kadar geçerli değil. Hiç geçerli değil demeyeceğim. O tankların da çok az da olsa ince noktaları var. E, ama E yüz kadar kötü zırha sahip değiller. E yüz neye karşı sektirir? Adam oyunu bilmiyor. Ver E yüz abi açıyı. Hafif çapraz yap. Taretini de çevir. Adam seni sabaha kadar delmeye uğraşsın. Delemez de genelde. <clears throat> Şimdi amacınız zırhsa e, buradaki son tercihiniz E yüz olsun. Onu söyleyeyim baştan. Yani e, zırh istiyorsanız, kült zırh, böyle saf zırh olsun istiyorsanız e, buradaki tercihiniz E yüz olmamalı arkadaşlar. Buradaki tercihiniz ya V K yetmiş iki olmalı ya MAUS olmalı. E, bu konuda da MAUS ve V K yetmiş iki mi dersek tabii ki MAUS arkadaşlar. Yani amacınız sadece zırhsa abi ben sabaha kadar noob'lara karşı sektireyim. Gerçi MAUS, e, E yüzün söyledikleri MAUS için söylemeyeceğim. E, MAUS delinmesi e, iyi oyuncu karşısında bile delinmesi kolay olmayan bir tank. E yüz dediğim gibi sabaha kadar açı ver delerler ama MAUS o kadar değil abi. MAUS e, işi bilen adama karşı da böyle adam zorlanıyor. E, Tamam yine de bir şekilde delme ihtimali var ama ma-, şeye göre, E yüze göre çok daha düşük bir ihtimal bu. E, amacınız saf zırhsa abi tercihiniz kesinlikle MAUS olmalı. Şimdi de MAUS'a geldik zaten. E, kolay kolay yüksek damage'ler yapamayacaksınız. Hatta belki de e, MAUS'ta e, seviye ondaki diğer ağır tanklarınıza göre en düşük ortalama hasar yapabilirsiniz. Bu hareket kabiliyetinden kaynaklı arkadaşlar. E, gerçekten yavaş bir tank. E, yirmi kilometreye ulaşıyor. E, arkadan ittirmeyin mouse'u. Mouse ittirmeniz tanka bir faydası yok. <laughs> Ama o kadar. E, ama dediğim gibi zırh bakımından istediğinizi en azından noob oyunculara karşı fazlasıyla verecek e, MAUS. Amacınız sırf zırhsa burada E yüz ve V K yetmiş iki sıfır bir eleniyor arkadaşlar. MAUS ön plana geçiyor. Şimdi amacınız zırhım da olsun. Biraz da ee, vuruş gücüm olsun. Ön planda oynayayım. <clears throat> Biraz daha agresif oynayayım e, diyorsanız burada yani e, V K yetmiş iki sıfır bir tercihiniz olabilir. V K yetmiş iki sıfır birin en büyük dezavantajı taretinin geride olması arkadaşlar. Bir de tanka vereceğiniz az bir şey açıda e, yan taraflarından deliniyor olmanız lazım. Yani çok küçük açı vermeniz gerekiyor. Hiç açı vermelerine durmayın. E, bu sefer ön alttan gold yersiniz. Ön altı bile A P mermiyle delinmeyecek bir tank aslında. Kolay kolay delinmiyor. Yani en azından medium tanklara karşı delinmiyor V K.
Ama dediğim gibi hafif bir açı vermeniz gerekiyor ama hafif açıyı kaçırmamanız gerekiyor. Gerçi şu an mouse'dayım ama V K anlatmaya başladım. <laughs> Dediğim gibi hem vuruş gücü hem de zırhın birleşimini istiyorsanız bu konuda V K yetmiş iki sıfır bir size istediğinizi fazlasıyla verebilir. E, amacınız oyun yani birçok pozisyonda çok daha fazla aktif olup çok daha fazla oyuna adapte olabilen bir tanksa, yani çok aslında e, spesifik olarak söyleyemedim anlatmak istediğim arkadaşlar. E, yani bunların e, bu üç bileşiminin de hepsinden böyle birer tık olunan tankı da E yüz arkadaşlar. E, ben bu üçü arasındaki tercihim kesinlikle ne kadar e, zırhını hiç beğenmesem de E yüz olurdu. Niye? Bir kere D P M'i e, bu iki tanktan çok daha iyi. E, tareti dönüyor. E, delişi melişi mesela Maus'tan çok daha iyi. Maus'ta E yetmiş beş topu var arkadaşlar. Kötü bir top. Beğenmiyorum. E, yıllardır buff gelsin diye isterim şu Maus'un topunu. Adam akıllı. Delişi yükselsin. Ortalama hasarda en azından dört yüz altmış değil de bir dört yüz seksen beş yüz civarı olsun diye isterim. Getirmez senelerdir şey. E, Wargaming. Çünkü server istatistikleri yüksek tankın. E, win rate oranı yüksek serverda. E, iş yapıyor. Can puanı çok yüksek. E, dediğim gibi oyunun çoğunluğunu noob oyuncular oluşturduğu için e, MAUS hala bu oyunda gerçekten iş yapabilen bir tank. Onu söylemeden edemeyeceğim şimdi. E, sadece bok atmayalım. Arada övelim de. Ama dediğim gibi yani şöyle söyleyeyim. Mesela oyun oynarsanız böyle Mortal Kombat adamın böyle vuruş gücü en yüksektedir. E, hareketliliği azdır. E, başka ne olabilir? Sallıyorum. Tekniği de orta seviyededir falan böyle. Şimdi Maus'un böyle e, zırh en yüksekte. E, hareketlilik en altta. E, başka top özellikleri de ortada. V K yetmiş ikiye bakıyoruz. Zırh en üstün bir altında. E, top özellikleri güzel, yükseğe yakın. E, zırh da yükseğe yakın. Ya, top özellikleri çok da yükseğe yakın demeyeceğim. Sonucunda D P M bakımından e, E yüz kadar bir D P M'e sahip değil. Top özellikleri ortada diyelim böyle. Yani e, E yüze bakıyorsun ama e, hiçbirisi tepede değil. Hiçbirisi en altta değil. Yani demek istediğim aslında buydu. Şu, bu örnekle biraz daha güzel açıklayabildim. Yani hepsi böyle sallıyorum. on üzerinden puan vereceksem hepsi yedide. Zırh yedi. Top özellikleri yedi. Manevra kabiliyeti yedi. Anladınız mı yani? Bu yüzden bu tanklar arasında ben E yüzü daha fazla beğeniyorum. Daha fazla iş yapıyorum, öyle söyleyeyim. Evet. E, şimdi kısa bir şekilde bakacak olursam dediğim gibi bu konuda V K yetmiş iki sıfır birin D P M'ine e, zırhından dolayı yani E yüze göre ön tarafında daha iyi bir zırh var V K yetmiş ikinin. Bu yüzden D P M bakımından düşürmüşler arkadaşlar. Aslında iki yüzün ikisi de altı yüz kırk vuruyor. iki yüz ikisi de iki yüz elli sekiz milimetre deliyor. Yani baktığın zaman top, topun isminin bile aynı olabileceğini düşünüyorsun ama doldurma süresine baktığın zaman E yüz on dört kırk dokuza doldururken V K yetmiş iki on beş elli sekize dolduruyor arkadaşlar. Bu V K için bir dezavantaj açıkçası. Ee, bunun haricinde burada V K bir tık daha nişan alması iyi ama çok da fark edilecek bir nokta değil açıkçası. E, top alçalması bakımından Maus'un yedi derecelik top alçalması var. E, E yüz ve V K'nın ise pardon Maus'un sekiz, E yüz ve V K'nın yedi arkadaşlar.
E, mesela gövde dönüş hızı neredeydi? Kaç derece dönüyormuş? E, E yüz yirmi, V K yirmi, MAUS on dokuz. Hepsi birbirinin benzeri. Hepsi flanklamaya çok çok, e, müsait tanklar arkadaşlar. Burada maksimum hız bakımından E yüz ve V K otuz kilometreye ulaşıyorken MAUS, e, yirmi beş kilometrede, e, kalıyor. Ben yirmi diye hatırlıyordum. Ben yirmi beşmiş, pardon. Yanlış söylemişim. yirmi beş kilometrede kalıyor. Ee, dediğim gibi başka zaten özelliklerinden çok fazla bahsetmeme gerek yok. Ee, herkesin şunu söyleyeyim yani bir kere. Herkesin hesabında olması gereken tanklar. Hepsinin keyfi ayrı. Ee, hepsiyle farklı keyif alırsınız. Hepsinin oynayış stilleri de farklı. Burada V K birazcık E yüze yakın olsa da birçok noktada o da taretinin geride olması sebebiyle, e, ve ön tarafta zırhının olması sebebiyle ayrılan bir nokta. E yüze göre daha fazla zırhının olması sebebiyle öyle söyleyeyim. Evet, e, burada tercih size kalmış. E, yorumlara yazabilirsiniz. Benim bu üç tank arasındaki, e, ilk tercihim, e, kesinlikle E yüz olurdu. İkinci tercihim V K yetmiş iki sıfır bir olurdu. Üçüncü tercihim ise, son tercihim ise, e, MAUS olurdu arkadaşlar. E, böyle özellikle MAUS'u ne zaman oynayın biliyor musunuz? Böyle yeni hesap açıyor musun? Yani yeni hesap mı açtınız? beş K altı M M'de oynuyorsunuz. Alın MAUS oynayın abi. Sabaha kadar delmeye uğraşsınlar. <laughs> Öyle söyleyeyim ben size. <laughs> Delemezler. Gerçekten delemezler. Delemiyorlar da. Ee, buradan M V O bir tane vuracağımı ümit etmiştim ama maalesef ki istediğim yerine gitmedi. Ee, MAUS'la en ön planda, yani MAUS'la biraz da takımın yanınızda olması lazım. Yani takımla beraber MAUS MAUS oluyor. Ee, eğer bir yere tek başına gidecekseniz, e, zırhınıza güvenmeyin. Yani bir yere kadar o zırh tolere edebilirsiniz. D P M'iniz düşük, manevra kabiliyetiniz çok düşük. Bu yüzden takımla beraber hareket etmenizde fayda var. En önden yardıra yardıra gideyim demeyin. Ben masum, ben şöyleyim böyleyim diye. E, burada mesela bekledim, e, ama takımım gitmişti, artık ben de gideyim dedim. İşte mesela yetişemedim burada da. Yani yetişemiyorsun. Belki bir E yüz veya V K olsa bir tık daha hızlı gidebilirdim oraya. Aslında, e, gitmem gerekiyordu. E, oradaki damage'i, e, benim çekmem lazım. Yani, e, takımınızın öl-, e, bu tarz durumlarda, e, biraz daha kendinizi ön plana atın ki, e, rakip size odaklanmışken, çünkü rakip karşı taraftaki M V O'yu da deler. E, T L D'de Heavy deler. Mesela bu maç bir hatalı bir maçtı. Ben geç kaldım. Fark edemedim. Takım bir anda basmış ama ne ara bastı onu da göremedim. Yani, e, sizin o atışları, e, üzerinize çekmeniz lazım. Dediğim gibi adam her türlü tankı deler ama MAUS'la gelince adam bakıyor böyle. Lan dedim, nereden dersem bir inceliyor. Sağına bakıyor, soluna bakıyor, inceliyor, inceliyor, bulamıyor bir türlü, en sonunda atıyor, boşa gidiyor falan filan. Delenler de var tabii ama, e, bu dediğim gibi bu konudaki buradaki, e, rakibin, e, şeyini almanız lazım üzerinize. Atışı, e, size gelmesi lazım. E, bu tarz konularda tamam gidip intihar edin de demiyorum. Orası ayrı bir olay ama, e, ön planda oynamanız gereken bir tank açıkçası. En sonunda eğer yapmazsanız, e, zamanında hareket etmezseniz benim gibi, e, şu şekilde kalırsınız. Burada aldım. Şu ikisini de alırdım ben. Bakın T doksan beşte çekerdim, E yüzde çekerdim. Lan bir de arka taraftan full canlı.
<laughs> Yani full canlı bir T L yedi Heavy geliyor arkadaşlar. <laughs> Bakar mısın şuna? Nereden çıktı o adam? Yani bizim takım da maşallah hiçbir şey yapmamış gerçekten. Burada MAUS çektim. Ee, T L yedi üç mermisini de vurdu. Geriye bir E yüz kaldı. Tek atışa E yüz'e de ölürüm burada. Nereden geldiğini bilmediğim için bir döneyim dedim. Derken buradan geliyormuş. Artık yapacak bir şey yok işte. En sonunda bu durumda kalmak istemiyorsanız takımınızı çok iyi gözlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yani damage'i sizin almanız lazım. Daha doğrusu sizin sektirmeniz lazım. Rakibin size bakması lazım. Ee, o sırada da takımınızın atış yapması lazım. Eğer ki biraz geç kalırsanız bu tarz bir sonuçta karşılaşmanız işten bile değil arkadaşlar. Evet, mouse'u da bu şekilde bırakalım. Çok güzel RAM'ler bu arada. Oyunun en ağır tankı olması sebebiyle e, birine dokun her zaman. E, dokunmaktan şey yapmayın diyerekten mouse'a geçip biraz da V K yetmiş iki sıfır birden bahsedelim. Evet, Kara Altınköy haritasında V K yetmiş iki sıfır bir ile beraberiz. Ee, çok fazla oyunda gözüken bir tank değil, değil mi? Yani, e, ben çok nadir denk geliyorum. Bazı tanklar var. Seviye onda az tercih ediliyor gerçekten. Bunlardan bir tanesi de V K yetmiş iki sıfır bir. Ee, niye bu kadar az tercih ediliyor? Tabii insanların tercihleri olabilir. Ee, burada V K E yüz elimin, elimin altında varken bir V K'ya niye gideyim diyen olabilir. Ama tabii ki, e, her tankın birbirinden ayrıldığı noktalar var. Taretinin geride olması ve gerçekten e, E yüze göre çok daha iyi bir zırhın olması. Ama baktığın zaman V K'la denilen bir tank. Mesela ön tarafa açı ver. Golda geçtiğin zaman ön alttan delebilir. E, golda geçmesine gerek yok. Ön alta açı verdin. Bu sefer, e, sağınızdaki, sağınızdan solunuzdan, yani yan taraflarınızdan yiyebilirsiniz. Mesela E yüzün yan taraftaki zırhı, e, V K yetmiş ikiye göre çok çok daha iyidir. Dediğim gibi mesela E yüzde her şey yedi böyle. E, genel olarak bütün bir tank. Ama V K yetmiş iki öyle değil. V K az bir şey ipin, ipin ucunu kaçırdın mı direkt yan taraflarından çatır çutur yiyor. Bunun haricinde, e, taret olarak E, E yüze göre çok çok daha iyi bir tank. Tartışmasız çok çok daha iyi bir tank. Ama, e, zannetmeyin ki V K yetmiş iki sıfır birde taret yanaklarından delinmiyor. Bu da deniliyor. Sadece E yüze göre çok daha zor deniliyor arkadaşlar. Evet, genel özelliklerimiz bunlar V K ile. E, baktım aşağı taraftan, e, gelen ne yaptığını bilmeyen bir I S yedi var. Bir ammo atar mıyım dedim ama ammo atmaya geçtim. beş yüz otuz dokuz çektim. Bununla da dokunabilirsiniz böyle I S yedi gibi tanklara. Gerçi fazla dokunamadım burada ama dedim bu adam fazla yaşayamaz. Ben buradan ilerleyeyim. E, kafanızı kullanın dediğim gibi yani, e, tamam bir E yüz kadar kötü, e, değil, e, ama kullan, yani çekinmeyin açıkçası. E, ama dediğim gibi tekrardan söylüyorum, <laughs> kırk defa ama dedim. Bir yüz seksen üç gibi, Obje yedi, Obje iki yüz altmış sekiz gibi, yani size kilitlenen tanklara karşı sabit bir şekilde kafa çıkarmayın arkadaşlar. Delerler. Aklınızda olsun. Şimdi buradan geldim. Ee, Eğerli'ye de bir tane kafasının yanından merhaba dedim. Öpücüğümü kondurdum. Atıyorum kendimi geriye. Maç bir sıfır durumda, şu anda avantaj bizde. Sağ taraftan gidip biraz daha zorlayabilirim açıkçası. Ee, bu arada bu tarz videolar gelmeye devam edecek. T D taktik videosu hazırlamıştım. Ee, T D'lerle alakalı. Onu da yakın bir zamanda koyarım. Ee, bunun haricinde taktik video, yine bir ağır tank, bir tane daha ağır tank videom vardı. Aynen, onu da yakında koyarım. Şarjörlü tanklar videosu hazırlayacağım. Şarjörlü ağır tanklar videosu hazırlayacağım. Tercihiniz hangisi olmalı, benim sıralamamda hangileri daha iyi diyerekten bu şekilde içerikleri hazırlayacağım. Haftaya cuma günü arkadaşlar ben, e, eşimin yanına gidiyorum Çorlu'ya. Evet, tatil bitti. E, Çorlu'ya gidiyorum.
E, ama o sırada da e, videosuz kalmayın diye önceden videoları hazırlayacağım. En azından üç dört günde bir bir tane video koymayı planlıyorum. Evet, gelelim şimdi burada Foh'u zorladım. En son bir hash mi attı bana? H, pardon, H mermi mi attı anlamadım ama hem düşük vurdu. Ee, ön altına nişan alıyorum. Bu da çok küçük bir ön altı olduğu için bakın delemedi mesela. Gerçi bu küçük Foh olduğu için e, delememesi biraz daha normal. Derken maç üç iki durumuna geldi. E, yüz seksen üç var diye zorlamıyorum. Derken Foh öldü. Şimdi biraz daha yüz seksen üçü zorlayabilirim. Bana mı döndü diğer tarafa mı bilmiyorum. Evet, bana doğru dönüyor şimdi. Şimdi side scape'e geçelim. Bakalım. Çok fazla açı vermemiz lazım. Bu fazla bir açı bakın. Şu an benim çıktığım açı fazla bir açı ama burada yüz seksen üç kaçıyor diye ben bu kadar çıktım. Normalde eğer o açıdan e, yani direkt yüz seksen üçün bana bakar bir şekilde çıkmış olsaydım e, yan taraftan beni delmesi çok rahattı. E, ama adam kaçma pozisyonunda olduğu için zorladım açıkçası orada. Evet, beş üç durumuna geldi maç. E, beşte bırakıyorum, çok fazla can puanı yok diye burada tabii ki tercihim T otuz olacak. Dur kanki, dur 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 dur. Hop merhaba. Ulan hep de beş yüz çekiyoruz ya. Geçen de hangi tankla yayında oynarken V Z yüz on üç ile arka taraftan bin yüz attım abi H mermi lan. V Z yüz on üçün G F T bu arada T D olanı. E, o kadar e, demek çektiğini ilk defa gördüm. Ben düşünmüyordum ama aslında bin iki yüzmüş maksimumu. Belki de hiç denk gelmedi bana. Burada kafasının ucuna bir tane geçirebilir miyim derken ulan Behçet'e bak, on beş canım var. Hala kaçmamışsın oradan. Bak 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 bir de şey yapıyor. Burada dokunsam ölecek. Şanslı adam. Gerçi dokunmuşum, elli altı vurmuşum. Az daha dokunamadım. beş canı kaldı orada. <laughs> E, normalde vurmayacaktım ona, gitmeyecektim ama e, burada geldiği için ona döndüm. E, dedim lan dedim maç maç gider şimdi. Şimdi bak şimdi Foh'a doğru gidiyor. Ben yine burada T otuzu bekledim. T otuz burada aldım. E, Behçet bakalım şeyi alabilecek mi? Kaçıyor. Şu an kaçacak. Evet. beş can var şimdi. beş can için bizi uğraştıracak mı? Şu aradan görür müyüm abi? Bekliyorum. H mermiye geçtim. Nişan aldım. Hop güm. <laughs> Güm Behçet. Ne oldu? Dok yazarsın. Ulan köpek gibi kaçan sensin, bana dok yazıyor ya. <laughs> Gerçi kaçacak, onun da kaçması lazım da yani bana ben vurdum diye niye bana sinirlendin onu anlamadım. Evet, son maçımızda Normandiya haritasında e, eksik bir şey kaldı mı diye düşünüyorum anlatmak istediklerimden. Muhtemelen kalmadı arkadaşlar. E, dediğim gibi tercih size kalmış. Zevkler ve renkler asla tercih edilme şey. E, neydi lan cümlenin devamı? Zevkler ve renkler eleştirilmez miydi lan? Cümleyi unuttum ya. <laughs> Tamamen size kalmış bir şey işte. Yani E yüzün de hastası olabilir. V K'nın da hastası olabilir. MAUS'un da hastası olabilir. E, bu adamlar E beşi, V Z yüz on üçü, I S dördü sevmiyor olabilir ama e, emin olun dediklerimi eninde sonunda anlayacaksınız. E, sadece burada e, ben ne kadar bir tankı sevsem de her zaman bu konuda objektif olmayı tercih etmişimdir. E, o objektif oluyorum çoğunda arkadaşlar, farkındaysanız. E, bu tanklar harita seçen, maç seçen tanklar. E, her içeye gelmeyen tanklar maalesef. Neyse, orta noktaya geldim. Şunun kafasına bir tane geçirebilir miyim dedim. Adam böyle aşağı kilitlenmiş bir şekilde kaçtı. Merhaba yüz yirmi bir, çok sağ ol kendini o kadar göster gösterdiğin için derken sağdan mı mermi yedim?
Nereden mermi yedim anlamadım. Taretinizi çok fazla döndürmemeye özen gösterin arkadaşlar. V K ile anında sağından solundan deliyor yani. Ön taraftaki taret zırhı maalesef yan taraflarda yok. O yüzden çok fazla. Genelde bakış alanını kullanmayı tercih edin bir yere bakmaya çalışırken. M V O bak nereden çıkıyor? Al şu yedi yüz kırk sekizi de bir geri gitsen. Mermisi olduğu için hala bakıyor orada bana. Bakın bu açı doğru bir açı. Ama şu açı yanlış bir açı. Gördünüz değil mi? Direkt zaten yedim farkındaysanız. İlk açım çok doğru bir açıydı. İkinci verdiğim açım maalesef ki V K yetmiş iki için fazla bir açı. O açıyı V K doksan sıfır bir denen premiumla verseniz yemezdiniz arkadaşlar. Ama yetmiş iki sıfır birde yiyorsunuz. Bu arada V K doksan sıfır birde hiç sevmem. Hiç haz etmem gerçekten. <laughs> Yani, e, zırh bakımından, e, istediğinizi fazlasıyla verecek bir tank. Ama yani D P M yok, hareketlilik yok. E, en azından V K'da kodum oturtan bir top var. Yani hiçbir şey olmasa bile bu var diyorsun. E, o yüzden e, burada mesela tercihim kesinlikle V K yetmiş iki sıfır bir olurdu. E, bu B Z Junior bayağı bir zorladığı için artık alayım dedim. Garajına bir göndereyim dedim şunu. E, oradan çıkıyor zorluyor, buradan çıkıyor zorluyor. E, şansını fazla zorladı. Bakın, bakın mesela çok güzel bir pozisyondayım. Şu anda ön tarafımı tamamen sakladım. Önümde bir I S yedi. Evet, grill geliyor. Vazgeçtim I S yediden. Önce grill'e vurayım burada. Hop bir tane vurdum. Bakın deldi, gördünüz mü? Yine fazla çıktım. Gerçi şu an o, o an tam olarak ne kadar çıktığımı göremedim. E, grill'e bakıyordum ama muhtemelen fazla çıktım ki yandan deldi yine. Yine deldiği nokta yanlış görmediysem yine yan tarafında, ön altım değildi. Evet, I S yediye de buradan bir mermiyi vurduk. Bu maçta istediğim gibi geçiyor demeçler. E, istediğim gibi gidiyor daha doğrusu. E, videonun yavaştan sonuna geliyoruz. E, üç tankla e, sizin tercihinize kalmış. Üçünün de farklı oyun stilleri var. E, farklı keyifleri var. E, ama hepsinden, hepsinden biraz daha olan bir tank E yüz arkadaşlar. E, zırh bakımından size istediğini, istediğinizi verecek tank MAUS. İkisinin karışımı da V K yetmiş iki sıfır bir diyelim arkadaşlar. Evet, beş iki durumunda dört tane üssü ele geçirmişiz. Bizimkiler de tam üstçü çıkmış. Şu Leopard bire de bir tane H mermi atarsam maç benim için oldukça güzel geçer. E, dokuz yüz bin, e, bin olsun temiz olsun diyerekten geliyorum şöyle. Haydi Leopard artık saklanma. Saklanma artık. Hop. Kaç vurdum abi? bin on altı, tamam. bin demiştim, bin geldi abi. bin olsun temiz olsun dedim. altı bin yüz doksan bir hasarla da bu, e, videoyu noktalıyoruz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Arada böyle saçmaladığım oldu. Kusura bakmayın. Şimdilik görüşmek üzere.